Ben Mehmet. Bugün size şey çekeceğim. Survival. Ama birazcık şey yaptım, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Özür dilerim, birazcık geç karar verdim çekmeye. Yani şu kadar bir şey falan topladım. Kusura bakmayın. Böyle başlayacağım. Ev falan yapmıştım, yıktım. Onu söyleyeyim. Çünkü siz de görün. 7 tane deri kastım. Bu dünyaya girmek istiyorsanız, yani benim aynı dünyada oynamak istiyorsanız size altta bir link vereceğim. Videonun sonunda hele şimdi bile göstereyim. Kaydet ve ana menüye girin. Tek oyuncu. Mesela ben böyle yarattım. Sen yeni dünya yaratıyorsunuz. İsmini istediğiniz koyabiliyorsunuz. Benim vereceğim ya PC dün yok. Benim altta vereceğim adresi buraya giriyorsunuz ve oluyor. Yani benimle aynı yerde oynuyorsunuz. Doğduğum yere kadar aynı. Onu baştan söyleyeyim. İlkten şuralarda bir yerde doğuyorsunuz. Ben hemen bir kılıç yapıp ineklere saldırdım. Açlık yapıp. İşte böyle arkadaşlar. Ya, oynamak istiyorsanız oynayabilirsiniz. Survival'da kaç bölüm yapacağım bilmiyorum ama büyük bir böyle 20 falan yaparım. Bu arada daha yeni kanalım. Abone olursanız sevinirim. 2 abonem var. Allah razı olsun herkese. Ne yapacağız? İlk önce ilk bölümden hemen bir ev yapmak istiyorum ilk önce. Veya madene inebiliriz. Bu arada madeni şuraya yapacağım. Ama az var orada. Geçici maden olacak. Ama içine doğru kazdıkça çıkar diye ümit ediyorum. Daha crafting table'ımızı kum içine yapacağım evi. Ya da Allah, yanlışlıkla attık be. Başka ne yapayım? Arkadaşlar şey yapacağım. Oldu. Hemen içeriye kalmaya başlayayım da şuradan başlayayım. Al işte, ben biliyorum böyle olacağını arkadaşlar. Şimdilik küçük bir yer olsa yeter.
Evet, birazcık daha kazayım. Şuraya da 3 tane falan kazayım. Bu tarafa da <clears throat> Bu arada benimle video çekmek isteyenler, Crack'li de oynuyorum yani, fark etmez, istediğiniz türlü oynarız. Yani oynarsanız sevinirim çünkü video çekecek bir arkadaş arıyorum. Yani kabul ederseniz sevinirim. Survival çekeriz ama Hamachi ağını ben kurmak istemem. Çünkü benimkine ben kurduğuma başkaları giremiyor. Çünkü benimki premium diye kabul edildiği için garip bir şey. Hem premium hem crackli arkadaşlar benim oynadığım Minecraft. Onu söyleyeyim. Yani crackli de premium serverlara girebiliyorum. İndirdiğim adresi bilmiyorum. 1,5 yıldır falan kullanıyorum. Onu söyleyeyim. Yani crackli hiç şifre yazmadan giriyorsunuz ama premium diye gözüküyor. Gift kodu hemen veriyor size. Evet, evim şimdilik böyle olacak. Bir dakika. Evet, bu kadar yeter. Zaman ilerledikçe daha da büyütürüm. Heh. Hemen bir tane yapalım. Kömür toplayalım biraz. Kömür vardır inşallah. Varmış. Heh. Bu arada Recep arkadaşımız bana katılacak. O bana yani akrabam yani Recep abi. Muhammed gerçek ismi. Ama Recep oyundaki adı. Katılacak. İkimiz yapı kapışmaları çekeceğiz. Yavaş veya hızlı fark etmez. Yavaş çekersek bölüm bölüm, hızlı çekersek direktmen yani yaparız. Onu söyleyeyim. Bu arada bisküvi yiyorum. Ya, o yüzden ses çıkabilir. Daha ne diyeyim? Allah kazma yaptık lan. Yapı kapışmalarını çektim. Ama maalesef durdur yerine kapat tuşuna basınca olacaklar oldu. Kaç tane? 12 tane yeter ya. Bir daha bulamayız yani. Birazcık 16 tane yeter şimdilik. Gider misin? Chest yapalım.
Au. Heh. Şunu koyalım. Kalsın. Hemen saplingimizi dikelim. Kapı yapalım. Gerektiğim kadar odun alacağım diyecektim ki fazlası almışım. Heh, yeter. Tamam oldu. Şu yukarıyı da kapatalım. Sonra mükemmel bir evimiz oldu işte. Lanet olsun bu hayat. Heh. Hemen bir koyun avlamak istiyorum. Varsa tabii etrafta. Bakıyorum bakıyorum. Yok herhalde. O kadar fazla gözükmüyor. Bu arada deriye ihtiyacım var. Zırh yapacağım. Aha inek. Heh. 11 tane. Yetmez. Yetmez. Bir dakika, 5 desek. Yok, 7 8 yok. En azından böyle 20 falan gerekiyor. Ama ben fazla evden uzağa gitmeyeyim. Direkt ben kaybolurum. Tahmin edebiliyorum. Şimdi bile kayboldum. Allah kayboldum ya. Yok be. Bakalım şöyle. Ev şuraya herhalde. Şuradan baktım mı evim, evet. Doğru tahmin değil. Aha şurada işte. Ama ben buradan nasıl aşağı? Aha kırıldı. İyi oldu. İyi halt. Hemen laba laba lap lap lap. Kırdığım odunlardan takip ediyorum. Aha burada yosun var. Doğru gösterir. Şuradakiler katliam yapacağım az sonra, öyle masum masum durduklarına bakmayın. Lay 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 lay. Hemen bir. Bu bölüm madene inmeyeceğim. Bu arada kaç dakika oldu? Daha 8 dakika olmuş. İyi. 10 dakika, 2 dakika veya 7 dakika. 15 dakikalık çekeceğim ya. Evet. Daha zamanımız var. 2 vuruşta yatacağım. 1 2 2. 1 2 2 2 lan 2 2. Olmuyor, vuruyorum vuruyorum olmuyor kerata. Pislik. Düşünsenize.
Böyle güçlü bir tane böyle post basılmış var. Koyun, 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 koyun. Yedin bitirdin beni koyun, yun, yun. Spider falan olsaydı nasıl onları öldürürdük de koyun alırdık ya. Biliyorsunuz ipten yapılıyor. <laughs> A, E, Ö, Ö, E. Şurayı kapatalım. Yok mu benim şeyim? Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Müddet öyle olur. Durdurdum bu arada, gece olmuş, oyun durdurdum da. Ne yapacağız biz? Bakalım, canavar falan da olmuyor. Çünkü barışçıl modda olduğumuz için. Herhalde doğmuyordur yani. Doğsa bile bana saldırmaz. Spider'da olsaydı iyiydi. Öyle bir. Heh. Şunları ben diktim. Bu arada sizi öldürmek zorundayım. Kusura bakmayın. Acımayacağım. Bu Minecraft'ta bir senem geçti. Bir tane şuraya koyayım. Her iki tane olduğundan bir tane oraya koyacağım. FPS iyi bugün ya. Hiç kasma falan olmuyor. Sizi bilmem. Onu zaten YouTube'dan HD mod ayarladınız mı? Çevir. Bam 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 bam. Ya. Kaçma lan. Daha ne diyeyim? Video çekecekler büyük olsun. Ya büyük olmasına gerek yok da. Minecraft'tan azıcık da bir şey olsa anlasın yani. Öyle hiç bilgisiz bilgisiz olmaz biliyorsunuz bu işler. 15 tane hala 13. Birazcık şey toplasak ya, deri. Yani bir tane adam gördük. 7 dakika deri topluyor. Bu arada o şeyi atacağım videonun altına. Yani istiyorsanız bunu aynı benim ya bak ben size doğduğum yeri göstereyim. Şuralardaydı. Ha, bak, arkasına baktım bunlar gözükür yani. Rahat olun. Ben bazı şeyleri kırdım ya. Hele gelin şu mağaraya bakın, kömürler bile aynı. O kadar diyorum. Bu arada kömür demişken ne yapacağım? Ne yapayım? Ne yapayım? Et pişirelim. 1 2 yeter bu sana ya.
Kum kazalım, evimize cam yapalım. La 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 la. İstiyorsanız kum kazana kadar video doğru 64 bir set yaptım. Arkadaşlar bir dakika, yanlışlıkla. Merhaba arkadaşlar. 64'lük kazdım ve geri döndüm. Şu an kazdım, 64'lük çıktı. Video uzamasın diye öyle bir şey yaptım. 12 dakika olmuş. Sabah ola hadi. Bu bölüm domuzlarla geçecek herhalde. Geçmiyor çünkü. Bata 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 bata. Neredesin lan? Bir vuruşluk canı kalınca. Ne yapalım? Bu arada 25 tane inek etimiz olmuş. 13 tane şey. Chestplate mi yapsak? Hadi bu bölümün altına bir tane chestplate yapalım. Ah, vay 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 vay. Evet, bir deri kalsa bir deri şey yaptık. Ve ilk görüşürüz. Dın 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 dın. O bir savaşçı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, her izleyen daha doğrusu, herkese teşekkür ederim. İyi günler. Hadi.